Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Memuru bihi'den bahsediyoruz arkadaşlar. Zamanla kayıtlı olanlar var, zamanla kayıtsız olanlar var. Zamanla kayıtlı olan memuru bihlerden bahsediyoruz. El kısmul evvelu et ta'rifu. Birinci kısım ne demiştik? El muvakkatu lezî yekûnu el vaktu zarfen lehu ve sebeben bi vücubihi ve şarten li edaihi demiştik. Et tarif huve el muvakkatu, o memur bihi vakitlendirilmiş arkadaşlar. Ellezî yekûnu vaktuhu zarfen lehu, vakit onun için ne olmuş? Zarf olmuş arkadaşlar. Yani zarf nedir? Ee, yani öyle bir zaman ki bu fiil o zamanın içinde yapılacak. Ve sebeben li vücubihi, ve artı o vakit o memuru bihinin vücubiyeti için sebep olacak. Daha ve şarten li edaihi, bir de o zaman içerisinde eda edilmesi gerekiyor şartı. Yani edasının şartı o zamanın içinde olması lazım. <clears throat> Eşşerhu el muradu bizzarfiyeti, zarfiyetten maksat en yekune taallukul me'muri bihi, me'muru bihinin alakalanması bil vakti, vakitle alakalı, alakalanıyor. Bihaytu şöyle ki en la yuhite huve bil vakti ve la el vaktu bihi. Yani o vakit o memuru bihinin tamamını ihate etmeyecek. O memuru bihinin kendisi de zamanın tamamını ihate etmeyecek. Bi en la yebqa, yani ve la el vaktu bihi dedik. Değil mi?
Hı.
Bi en la yebqa minel vakti şey'un ba'de edaihi. Ee, yani eğer ihate etmiş olsaydı, e, diyelim ki Ramazan orucu zaman o orucun tamamını ihate ediyor. Oruç da zamanın tamamını ihate ediyor. Bi en la yebqa minel vakti şey'un ba'de edaihi. Böyle olmuş olsaydı arkadaşlar, edasından sonra hiçbir zaman kalmamış olsaydı ihate etmiş olurdu. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Bel yeteedda el me'muru bihi fil vakti, o emredilen şey vakitte, o vakitte eda ediliyor. Bihaytu şöyle ki en yebqa ba'de edaihi şey'un minhu. O memuru bihiden <clears throat> memuru bihi eda edildikten sonra zamandan bir şey kalıyor. Hatta emkene fihi Edâ'u amelin âhara min cinsil me'muri bihi, ta ki o me'muru bihinin cinsinden başka bir <clears throat> amel işlenebiliyor. Diyelim ki akşam namazının e, arkadaşlar farzı, akşam namazı e, biliyorsunuz güneş battıktan sonra başlıyor. İşte bir müddeti var. Ha, o zaman zarfı içerisinde akşam namazının farzını kıldığınız gibi onun gibi yine başka nafile ibadetler ve de kaza ibadetleriniz varsa kılabilirsiniz. Vel murad buyur.
Neden burada bir şey sorabilir miyim? Şimdi bade edahi diyor ya, burada bu şekilde kayıtlamış yani. Bu e, yani o vakitte o vaktin e, şeyi diyelim ki namaz eda edildikten sonra geriye yani belki çok az bile olsa bir yine o cinsten bir ameli yapacak vakit kalır diyor.
Kalıyor. Hı hı.
Şimdi şöyle bir soru geldi aklıma. Diyelim ki adam e, o namazı o vaktin en sonunda kıldı. Hatta öyle bir şekilde en sonunda kıldı ki namazı kılarken bir dahaki vaktin ezanı okundu. Yani o vaktin sonunda onu tamamlayamadı bile.
Hı
Dolayısıyla ondan sonra aynı cinsten bir ameli o vaktin içinde zaten yapması mümkün değil. Yani burada o vaktin tamamını ifade etmeyip bade edahi dediği için diyorum. Yani adam vaktin sonunda eda etti onu. Geriye de hiçbir vakit kalmadı.
hı. Ama o sonunda eda etse bile ondan önce bir yine zaman dilimi vardı yani.
Yok Seydam, öncesini demiyorum. Öncesinde zaten var. Ama özellikle burada bade edahi dediği, yani onun edasından sonrası diye kayıtladığı için şey yaptım.
Yani bade eda, bade, bade edayı şöyle yani o mülahaza edeceksin. Yani o vakit girer girmez eda etmiş olsaydı tekrar o vakitten sonra yine, yani o edadan sonra yine vakit olacaktı.
E, Evet evet orada problem yok ama bu e,
Bir o bade şey değil yani o orası. O sadece
yani mutlak olarak bütün şeyi vakti kabul ederseniz tabii ki başka vakit var ama e, yani bade diye kayıtladığı için öyle düşündüm.
yok. Tabii o zaten e, vakitle yok, o önemli. O önemli bir kayıt değil. Yani maksat o vakit girdikten sonra o namaz cinsinden başka namazlarda kılınabilir.
Hı hı. Evet.
Vel muradu bis sebebiyeti, sebebiyetten maksat arkadaşlar en yekunel vaktu müeffiren, vakit tesir edici olacak. Nerede? Fi vücubihi. O memuru bihinin vacip olmasında vakit, vaktin bir tesiri olacak. Kema yuradu bir şartiyeti, nasıl ki vakit e, edasının da şartı oluyor. En la yasihha eda'ul me'muri bihi kable ityanil vakti el muhaddedi lehu. Yani o vakit girmeden o memuru bihinin edası ne olmaz? Sahih
Olmaz.
olmaz. Olmadığı gibi.
El hukmu, peki bunun hükmü nedir arkadaşlar? Yelzemu li sıhhati edaihi, edasının sıhhati için lazımdır. Ta'yinuhu bin niyeti e, lil edai vaktel ameli bihi, o ameli işlediğimiz zaman o memuru bihinin edası için niyeti burada ne yapmamız lazım? Tayin etmemiz lazım. Çünkü o vakit içerisinde başka o cinsten ameller de işlendiği için burada tayin etmek zorundayız. El misal es-salavatul mektubetu, farz namazlar arkadaşlar. Fe inneha muvakkatetun. Değil mi? Vakitlenmiştir. Vakitlen yani vakitle sınırlandırılmıştır bunlar. Vectema'at fi evkatiha el cihatu selâsu el mezkuretu. Ee, burada e, bu üç şey de toplanmıştır. Üç şey dediğimiz ne Yasin? İşte zarf, zamanın zarf olması, sebep olması, şart olması.
Selam. Evet. Evet, evet bu üçü.
Fevkatuha zarfun leha. Bu namazın vakitleri namaz için zarftır. لِأَنَّ الصَّلَاةَ لَا تُحِيطُ بِجَمِيعِ وَقْتِهَا ebeden. Yani namaz zamanıyla tamamen ihata edilmemiştir. Bel yebqa minhu şey'un ba'de edaiha. Ama bu yani ilk baş tarafını ele alıyoruz. Tam Yasin. Yani vakit girer girmez eğer eda etmiş olsaydık tekrar yine ne olurdu? Vakit kalırdı. Velev kadren yesiren la mahalete, kesinlikle yani az da olsa ki akşam namazını örnek veriyorum. Çünkü en dar vakit, en e, vakti dar olan namaz odur. Vel evkatu leha esbabun eydan. Aynı zamanda vakitler namazların sebepleridir. Lienne salavati el mektubete, çünkü farz namazlar kulleha hepsi la tecibu e, vacip olmazlar, farz olmazlar illa ba'de ityanil evkati el muhaddedeti li kulli salatin. Her namaz için belirlenmiş bir vakit vardır. O vakit girmeden o namazlar farz olmaz. Ve eydan hadihil evkatu lissalavati şeraitu li edaiha, değil mi?
Edasının şartlarıdır.
Edasının şartlarıdır aynı zamanda bu vakitler. Lienne eda'e şeyin minha, bunla, bu namazlardan herhangi birisinin edası la yesihhu kable evaniha ve evkatiha, vakit girmeden önce olmaz. Yani öğle namazına beş dakika var, sen kalkıp öğle namazını kılsan olmaz. La budde limen yuridu eda'e salatin mines salavati el mefrudeti, Orada herhalde yanlış yazılmış Yasin. Yani bu farz he?
Eyyetin değil mi Seydam? Yani eyyetin mines salavat, yani namazlardan hangisini eda et- etmeyi irade ederse
Eyyetin mi?
eyyetin yani hangisi diye ben öyle anladım. Namazların hangisini e, eda etmeyi irade ederse devam ediyor.
Eyyet.
Yani ben eyyetin diye okudum ama mana olarak da uygun yani.
Fela budde limen yuridu eda'e eyyis eyyin mine salavatil mefrudeti, yani müennes olduğu için diyorsun T'yi getirdi öyle mi?
Hı hı. Evet.
Evet. Yani tabi olur. Ama şey de olsaydı fela bud fela budde limen yuridu eda'e salatin mine salavatil mefrudeti o manadadır zaten eyyet. Hangi farz olan hangi namazlardan olursa olsun eda etmek isteyen kişi en yuayyineha bin niyeti, niyetle onu tayin etmesi lazım. Vakte edaiha kable şuru'i fiha. Başlamadan önce e, eda değil mi? Eda ederken niyetini alması lazım arkadaşlar. El kısmı sani, ikinci kısım arkadaşlar. İkinci kısım dediğimiz şey neydi? Ee, vakitle Yasin,
Vakti onu, onun için miyar Seydam. Bir de sebep bir de şart.
yani e, vakit tamamen ne olmuştur? Onu kuşatmıştır.
Seydam bu kelimenin tam manası ne? Miyar.
O az sonra gelecek. Mi'yar, yani ne diyorsun mesela? E, el mantuku mi'yarul ulum, ölçüsü. Et tarifu huve el muvakkatu lezi, öyle bir memur bih ki vakkatehu vaktuhu mi'yarun lehu, vakti onun ölçüsüdür. Ve sebebun li vücubihi, aynı zamanda onun sebebidir. Ve şartun li edaihi, ve edasında şart. Yani eda edebilmen için o şart nedir? O zaman dilimi içerisinde yapman lazım. Eşşerhu el muradu bil e, mi'yariyeti, mi'yariyetten maksat arkadaşlar en yeteallaka el me'muru bihi bil vakti, e, me'muru bihi vakitle alakalanacak ama bi en yuhita bi cemi'i vaktihi, yani bütün
Bir, birbirlerini ihata edecekler.
o o zaman o memuru bihinin tamamını ihate edecek. Bi haythu la yebqa minhu şey'un ba'de edaihi. Yani o memuru bihi eda ettikten sonra zamandan bir şey kalmayacak. Bel yetesaviyani fil bidayeti ve nihayeti, başlangıçla son olarak ikisi beraber başlayacak, ikisi beraber sona erecek. Bi en yebtediya ma'an ve yentehiya ma'an. Beraber başlayacaklar, beraber sona erecekler.
Fela yumkinu edâ'u amelin âkhara min cinsi fi zâlikel vakti. O vakit içerisinde başka o cinsten bir e, oruç da o günde iki tane oruç tutamazsın yani. Bir tane oruç tutabilirsin bir günde. El hukmu, peki hükmü nedir bunun? Yesihhu edâuhu fi vaktihi. Vakit içerisinde edası sahihtir. Peki izâ neva el müeddi nefsel me'muri bihi musarrahan bihi ve bi fardiyetihi. Ee, eda eden kişi o memuru bihinin kendisini sarahaten ve bir de farziyetini ne yapacak?
Hı hı.
Niyet etmesi lazım. Ve keza izâ galite fi zikril vasfi biyen
Selam yani bö- böyle yapması lazım olur dediniz. Yani böyle yapsa da olur, böyle de olur, böyle de olur. Yani o, ter, o tertip üzere gidecek.
evet, evet. Yani yani bu birincisi nedir? Yani böyle yapsa da olur. Ve keza izâ galite fi zikril vasfi, yani diyelim ki Ramazan'ın orucunu tutarken farz diyeceğine nafile de desen biyen zekere en nefle min cinsihi mekanel fardi, farzın yerine nafile de dese zaten farz yerine geçer.
Evet. Hı hı.
Ev etlaka en niyete veyahut da niyeti mutlak tutsa bi en yezkure nefsel me'muri bihi, yani oruç tutmaya dedi niyet ettim adam. Velem yusarrih el vasfe, farz mı nafile mi vacip mi diye sıfatlamasa bile olur. Ve keza izâ neva mutaammiden amelen âkhara min cinsil me'muri bihi fi ba'di suveri, veya Ramazan orucunda iken adam dese ki ya daha önce tutmadığım bir oruç vardı, onu söylemiş olsa bile arkadaşlar yine bulunmuş olduğu Ramazan ayının orucu devreye girer. Yani misalu, örneğimiz nedir arkadaşlar? Savmu Ramazan, Ramazan'ın orucu. Fe innel vakte lehu mi'yarun. Vakit oruç için mi'yardır. Niye? Lienne savme yuhitu bihi. Çünkü oruç zamanla kuşatılmıştır. Ve la yebqa minel vakti şey'un ba'de edaihi. Edasından sonra hiçbir vakit kalmıyor. Ve yetesâvâ es-savmu eş-şer'iyyu ve neharu ve şer'iyyu fil vücudi. Ne bu? Ve yetesâvâ
Selam, e, yani şer'i oruç, bildiğimiz oruç ve şer'i gün e, bu ikisi müsavidir. Yani e, oruç tuttuğumuz vakit imsaktan iftara kadar bununla e, gün yani imsaktan iftara kadar yani şe- şeriata göre tabii hesaba göre ikisi aynı şey.
Evet. Hı.
Yani birbirlerini tam olarak ihata ediyorlar.
Evet. Fe inne kulle fe inne kullen minhuma, orada bir elif olması lazımdı değil mi?
Hı hı.
Kulle minhuma idaduhu, yani onların sayılması her birinin başlangıcı nerededir? Min tulu'il fecri es-sadıkı ila gurubi şemsi, fecri sadıktan güneşin batımına kadardır. Ve lizâ la yasihhu edâ'u amelin âkhara min cinsi fi vakti, o vakitte başka bir aynı cinste.
Evet. Başka hiçbir şeye vakit kalmıyor. Kendi cinsinden.
Peki. Vel vaktu sebebun li vücubihi eydan, aynı zamanda tabii o memuru bihinin vacip olması için vakit sebeptir. Kema ennehu şartun eydan li edahi, edasının şartı olduğu gibi aynı zamanda vücubunun sebebidir. Ve yeteedda fihi es-savmul matlubu ey el mefrudu, o zaman içerisinde o farz olan e, oruç eda edilir. Sevaun neva farda şehri ev ahta'a fi ta'yinihi vasfen. İsterse o ayın orucunu kastetsin veya niyet ederken hata etse, farklı bir vasıf söylese, bi en yeteleffaza en nefle mekânel fardi, farzın yerine nafile dese bile yine olur. Ev neva en nefle kasten, kasıtlı olarak nafile dese de olur. Ev mutlaka savmu, ya da mutlak bıraksa, kayıtlamasa da olur. Ev vaciben ahara min cinsihi, veyahut da o oruç cinsinden başka bir vacip ibadet kastetse. Ke savmin nedri ev savmi kadai ramadane es-sabık, geçen Ramazanlardan bir kazası varsa onu tutsa bile. İlla izâ kâne es-saimu sahibe ruhsatin, ancak oruçlu ruhsat sahibi ise iş değişir. Fi hakki savmi Ramazan, e, çünkü ruhsat kendisine oruç tutmama ruhsatı verilen bir kişi bulunmuş olduğu Ramazan'ın orucunu tutmak üzerine farz olmadığı için başka bir oruca, oruca niyet edebilir.
Oruç tutabilir.
Feyeteedda minhu el vacibu el menviyyu, yani o niyet edilen vacip devreye girer. Ey yeteedda ma yenvihi min savmin nedri ev'l kadai dune fardil vakti, ne gibi? Kel misafir. Misafir eğer <clears throat> başka bir vacibe niyet ederse o ne olur? Devreye girer.
Ha, sadece vaciplerde mi Seydan?
Yani nafile olmaz. Vacip yani dediğimiz farz yani.
Hmm, tamam.
Ya da işte üzerine nezir
Yani Ramazan'da nafile oruç tutamaz. Seferi de olsa.
yok. Ya o, o, o ayki Ramazan'ı tutacak veya da üzerine kaza olan, kaza olarak kalmış başka bir Ramazan'ı.
Hı hı. Ya, ya da nezir diyor. Adak orucu.
Evet, evet, aynen.
<clears throat> Peki burada duralım Yasin.
Tamam Seydam.